Sayın Kabukcuoğlu, buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önergesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Şu saatlerde o bölgede araştırmada ve incelemede bulunan Sayın Genel Başkanımız ve bir grup partili arkadaşımıza, milletvekilimize kendini bilmez bazılarının verdikleri söz, söyledikleri söz kabul edilebilir değildir. Biz bunları protesto ediyoruz. İkizdere ilçesindeki lojistik merkez ve liman inşaatı gerekçesiyle İşkence Deresi'ndeki Cevizlik ve Gürdere başta olmak üzere vadi boyunca tüm yerleşim alanları ve çevre yerleşim yöreleri tozdan, dinamit patlamasından, akarsuların kirlenmesinden zarar görecek, yerüstü suları azalacaktır. İkizdere lojistik ve liman inşaatı için iki bin yirmi yılında özel bir kanun çıkartılmıştır. Bölge doldurulacak ve yeni bir liman yapılacaktır. Tabiata, bölge halkına, doğal varlıklara bu kadar düşman bir projenin uygulanması doğru mudur? İkizdere'de vatandaş tedbirini almıştır. Bu proje için yeterli fizibilite yapıldı mı? Yoksa ülkemizde uçak inmeyen havalimanları, geçilmeyen tüp geçitler, köprüler gibi yeni bir tesis sahibi mi olacağız? Mevcut yatırımla hedeflenen yılda on üç milyon ton yük taşıma kapasiteli bin yüz elli dönümlük liman dolgusu, yüzlerce metrelik mendirek ve rıhtım yapılacaktır. iki bin yirmi yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz taşımacılığında çekilen taşınan yükün arkadaşlar bu yük dörtte birine tekabül etmektedir. Bu inşaat tekrar gözden geçirilmeli, bölge ve ülke ihtiyacına göre değerlendirilmelidir. İşkencedere Vadisi'nden geçen eski patika yol jandarmaca kesilmiş, buradaki yollar bozulmuş, dağlar bozulmuş, sular kirletilmiş ve ağaçlar sökülmüştür. Jandarma yıllardır bölgede yaşayan vatandaşa karşı tedbir alıyor. Taş ocağı işletildiğinde bir dağ yok olacaktır. Vatandaşın arazisi alelacele istimlak edilmiştir. Ayrıca ÇED raporu gerekli değildir diyerekten burada bir keyfilik, tabiatın keyfi bir şekilde yok edilmesi amaçlanmaktadır. Bu da vatandaşın ÇED raporu. İkizdere vatandaşlarımızın verdiği mücadeleyi haklı gösteren pek çok neden vardır. Bu bölge dünyada korunması gereken iki yüz vadiden birisidir. Bu vadiyi korumak en başta hükümetin göreviyken Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti buraya kol kanat germesi gerek, gerekirken bunları yapmamakta, halkın e, taleplerine sırt çevirmektedir. Durum bu iken bölgenin tahrip edilmesi anlaşılabilir gibi değildir. İkizdere'de
Buyurunuz Sayın Kabukcuoğlu.
Geçmiş kuşaklardan devraldıkları bu doğal yapıyı siyasi iktidarın keyfine, keyfiliğine peşkeş çekmeye karşı çıkmaktadır. Orman yangınlarından, kuraklıktan, su kıtlığından dem vurup devletin gücünü ve imkanlarını bu sorunlara mücadele etmek için ayırmak varken bizler ormanları yok ediyoruz. Binlerce yılda oluşmuş fauna ve florayı yok etmeye uğraşıyoruz. Ekosistemi yok etmeye çalışıyoruz. Topraklarımız bozulup sularımızı kirletiyoruz. Aslında bunlar için hiçbir şey söylemeye gerek değildir. İkizdere'nin resmi budur. Önergenin kabulüyle millet iradesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce tescil edilmiş olacaktır. Hepinize saygılarımı sunarım.